Metal çitler nasıl üretiliyor? Detayları Uğur Ceylan'dan öğreniyoruz.
Teşekkürler Ivana. Sevgili seyirciler, şu an Antalya'dayız ve Antalya'da çit tel denildiğinde akla tek isim geliyor. Tabii ki Uğur Ceylan ve şu an yanımızda Uğur Bey var. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle gerçekten çok güzel bir şehriniz var. Taşı toprağı altın derler İstanbul'a ama burası da taşı toprağı altın diyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Evet, evet, evet. Turizm memleketi olduğu için tatil yöresi hani biraz daha farklı iklim olarak Akdeniz iklimi. Güzel, gayet hani biz memnunuz şehrimizden.
Biz de iyi ki geldik diyoruz.
Evet, iyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Bu arada Uğur Bey, birazcık anlatabilir misiniz? Uğur Ceylan kimdir?
Evet. Uğur Ceylan 1972 Antalya doğumludur. 15-16 yıldır bu sektördeyiz. Sera malzemeleri satıyoruz. Ayrıca bu işe de yeniyiz aslında. Ama tabii uzun yıllardır tecrübelerimiz olduğu için de bu işte hiç yabancılık çekmedik. Bu işin toptan kısmındayız. Yani Akdeniz bölgesine dağıtım yapıyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz.
Efendim, çit ve tel denildiğinde akla Uğur Ceylan geliyor.
Evet.
Peki bu çitler neler? Yani şu an görüyorum. Hatta görselde de göreceğiz.
Evet.
Metal teller görüyoruz. Başka alternatiflerimiz nelerdir?
Evet. Şimdi bunların dışında panel çit dediklerimiz yeşil, bu sitelerin çevresine yaptırdığımız, uygulamasını yaptığımız tellerimiz var. Genelde şimdi pandemi döneminde biraz daha bu işe rağbet çoğaldı. İnsanlar artık kendi bahçelerine kaçıyorlar, böyle hani oraları düzenliyorlar.
Hı hı.
Onların çevresini çitle çeviriyorlar.
Hı hı.
Bu şekilde hani biraz daha yoğunlaştık daha doğrusu. <laughs>
Önemli sorularımızdan birisi de müşteri kitlemiz. Kimlere hitap ediyorsunuz acaba?
Çiftçilerimize hitap ediyoruz. Bizim bu işimizin içinde bir de sera malzemesi işimiz var.
Hı hı.
İkinci el.
Hı hı.
Onlara geri dönüşüme sağlıyoruz. Tekrar sera kurdurumuna yardımcı oluyoruz. Bunlarda da hani sadece çiftçilerimiz bile toptan hani toptan satan hırdavatçı arkadaşlarımız oluyor, bayilerimiz oluyor.
Hı hı.
Bayilere veriyoruz. Genelde bayi bazında çalışıyoruz.
Peki son olarak seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Hı. Seyircilerimize bizi tercih eden firmacı arkadaşlarıma, bayilerimize, eşlerimize, dostlarımıza, müşterilerimize çok teşekkür ederim. Bizleri tercih ettikleri için. Biz önce kalite diyoruz ve başka bir şey demiyoruz.
Çok sağ olun. Sevgili izleyiciler, az önce Uğur Ceylan'la röportaj yaptık. Çit ve tel denilince akla gelen isimlerden biridir kendisi. Şimdi tekrardan stüdyolarımıza bağlanıyoruz. Ivana, söz sende.